Abi yapmış abi yakın. Üst kat üst kat.
Info info. İnsene. Galip. Lan oha be. Ne yapıyor? Nasıl duruyor?
Ersa, gel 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 abi gel. M4 var.
M4.
Arkada pompalı atan var.
Bakayım. Geliyorum.
Abi şu açıkta biri geliyor ha. Bot değil. Abi bıraktım Ersin abi.
Tamam.
Burada abi orada.
Baygın da çukura girdi galiba. İlerleyelim mi? Şuraya bakalım mı?
Fişek attı abi.
Oo.
AK var burada.
Mini var ne? Silah olmayan varsa.
Şu çukura var ya, oraya adam girecek galiba birazdan.
Şey, ucu. Açayım mı abi? Açım varsa o baygın almaya çalışırım. Ha gördüm koşuyor abi Ersin abi.
Ah çıktı çıktı, evet.
Yattı abi oraya.
Ah be. Takım arkadaşı orada şimdi onunla. Ben çukura bir atlıyorum. Ufak bir atlayış gerçekleştiriyorum.
Geldim abi.
Aa o da geçti galiba lan. Ya da geçmedi. Aa koşuyor.
Abi.
Bu benim bayılttığım değil miydi ya?
Geçmiştir bence.
Gitmişler herhalde. Değil mi Memo?
O yakında var bir tane.
Yakın var.
Burada mı o?
Abi gördüm. Aldım sayılır.
Hepsi bakıyor ya.
Kit var mı?
Sis atmışlar. Sis yok kanka.
Kanka verebilirim.
Yakın baygın. Yakın baygın.
Sis sis sis.
Aa evdekini görüyorum. Tamam.
O adam baygın ya yanınızdaki Yunus.
En sağda bak.
Tamam.
Çatıda herhalde.
Sis sıkıntı.
Yok çatıda değil. Bak silahın ucu gözüküyor zaten. Sarı.
Yani gördüm abi.
Ha gördüm adam birini. Tamam o bayıldı abi şuradaydı.
Sarı mı kaldı acaba ya?
Abi ortada da adam var herhalde.
Ama bu çatıya çıkarsa ki çıkmamış hala büyük ihtimalle.
Gördüm Ersin abi şurada.
Aynen. Göstermiyor. Sağ taraf
Bende de yelek yok.
Onu var ya basabiliriz ya. Uyandırmış mıdır?
Sargı var mı ya?
Abi UMP'yi bıraksana. Sargı var.
Benim baydığımı mı diyorsun abi? Baydığımı uyandırmıştır bence abi. Dışarıdaydı. Şunun arkasındaydı.
Aa bak adam.
Abi al al. M4 al.
Alıyorum. Mermi yok ama ha bende.
Bıraktım bıraktım abi.
Ben bıraktım mermiyi.
Tamam.
Arkada abi mermi.
3 katlı baygın.
Sağda abi sağda. Sol sol Ersin abi.
Yunus o bomb benim adam kaldırmış mı?
Kaldırmış kaldırmış orada bak kanka. İki kişi orada.
Biri şurada.
Sağa göre sağ.
Kanka geri çıkalım ya. Ersin burası olmaz. Gel gel.
Adam fişek atmış abi ortada.
Arkada bot var.
Kanka botları vursana Ersin. Şöyle bir cover yapayım ben.
Aynen abi.
Botları vur çıkalım buradan Ersin.
Botları görebilsem. O vurdu galiba değil mi?
Buradan belki aa buradan gözüküyor Ersin abi.
Bak şurada. Karşıda gördün mü?
Gel abi.
Nerede?
Yanımıza gel göreceksin. Karşıda abi. Şurada bitirdi ya.
Evet. Bitirdi.
Bitirdi.
Aa bir tanesini gördüm.
Bir yandan var.
Neyse gelsenize ya gidelim.
Adamlar rushlıyor abi ortada onlara.
Aa botçuk. İçeri gel.
Adam çatıda. Çatıda adam. Orada. Buz attı bak.
Tamam.
Bak birini gördüm mantarda. Ersin abi belki vurabilirsin.
Gel Yunus gel.
Bende yelek yok ya. Hiç var ya şu an sıkıntı yani.
Gözükmüyor buradan. Gelsenize en sağdan bir ilerleyelim. Arkamızdan kimse çıkmasın. Baka baka gidelim.
Burada fişek atmışlar. Yuh.
Aynen
Aa
Aynen aynen.
fazla.
kanka geliyor geliyor. Kişi geliyor karşıdan.
Tamam memo'yu aldım ben. Memo'yu aldım.
Göremedim ya.
Abi şuradan.
Kanka ha böyle daha iyi aynen. Bir şey mi atsaydık?
Kit var mı Yunus?
Ses var sağda.
Allah.
Maalesef bunu alırız belki.
Kit bir tane var bende.
Ersin abi gel şunu vur da. Abi vurursan.
Ersin bir kit bıraksana.
Bıraktım. M4 var.
Bomba çekti. Sarıda da var abi ortadaki.
Balkonda mı o?
Oradan ses geliyor abi. Balkon olabilir.
Atış etmiyor.
Fury'de mi adamlar?
Abi molotof var, verebilirim ben sana.
Sarıda da var. Ya Fury'de var herhalde de diğerinde de var.
Molotof vereyim mi?
Balkonda mı acaba? Bilmiyoruz şu an. Bak.
Solda var. Şurada, şurada. Solda abi sol.
Ha, tamam. Balkonda.
Ben şey yok.
O topu atabilirsin istersen oraya.
Abi.
Bomba geldi.
Çatıya çıktı. Soldaki mavi çıktı bir abi. Diğeri de var. Diğer balkonda. Şunun üstünde. Mavinin üstünde. İki gördüm.
Biz çıkamayız değil mi şu an buradan?
Fury temiz mi? Fury temiz değil mi? Ona göre bakacağım.
Bilmiyorum ki kanka.
Bilmiyoruz, bilmiyoruz. Solda var da ses yok yani.
Yunus buraya bir şey atamıyor muyuz ya? Atamıyoruz değil mi?
Yok abi ya atılmıyor.
Abi bomba var, molotof var. Atabilirim. İstiyorsan sana bırakayım. At abi.
Ne?
Bıraktım.
Aynen balkondaydı.
Bırak.
Hangi balkon? Fury mi?
Yok abi diğeri. Önümüzdeki, tam önümüzdeki balkon. Fury değil.
At kanka molotofu.
Ya atamadım. Attım mı ya da 60'da olabilirim. Evet 60'ım.
Abi
Oo mavi.
Cam basıyor.
Bombayı yedi o.
Abi şuradaydı en son adam.
çok güzel.
Beyler bundan sonrasını vuralım ya direkt. Hadi. Mavide.
Üstte galiba şurada gibi. Yanlış.
Aynen üstte.
Kanka gelsene Memo.
Tek tek oynamasın. Ersin abi biraz beklersen yetişir.
Tamam uyandıramamış bunu.
Şurada abi.
Atlasak mı? Heh bassana da. Lan atlayamadım.
Sen de. Ya abi.
Önümüzde abi.
Görürsün abi.
Yettim yettim. Bir dakika tekrardan çık.
Sağdan oynayalım.
Abi saldık.
Hadi Memo.
Sen de. Arkasını vursan
Aynen.
Aşağı atladı.
abi.
Alt.
Düştüm. Şey var ya, üçlü var.
Ekip gelecek. Diğer ekip gelecek.
Üçlü var aynen.
Gir, gir.
Tamam girdim.
Tamam ben kaldırdım.
Arkadan.
Arkada botçuk mu?
Aynen abi bot bot.
Evet, evet. Kapıyı kapatın da gelmesin o botçuk. Şuradan gidin abi.
Lan zalım beni bir yerden vuracak ha.
Aynen orada duran bizi gördü.
Abi adamı gördüm. Kar. Orada.
Bir bot daha var gibi. Aynen. Ersin sağda.
Ben bir kit basıyorum. <clears throat>
Kanka bir ekip var şu an.
Çatıya çıkacağım da burayı kırmışlar ya. Avuk falan var adamlarda. Yuh ya.
Aynen ya. Bir şey.
Burada iki ekip he. Birbirlerine
Aynen.
Çatıda.
sıkıyorlar şu an.
Bir tane baygın var.
Onların çatıya çıkabilirdi aslında. Ben basıyorum.
Şuradaydı abi.
Aynen.
Baygın aşağı düşmüş olabilir.
Aynen.
İçeride abi kaldırıyor. Ortada.
Ersin çatıya.
Kaldıramıyor abi. Bomban var mı abi? Merdivende. Ersin abi.
Bombam yok. Aa, çıkamadım ki. Sisim var sadece ya.
Yunus.
Kanka bomba var var gel. Bıraktım şuradan atsana.
Merdivende abi şu an kaldırıyor. Abi yatmış yatmış Ersin.
Bak sağda sağda Ersin abi.
3 kat 3 katlı. Ersin abi 3 katlı.
Info info. 3.
3 katlı.
Şunun içinde.
Şuraya bir molotof. Bir molotof oraya.
Tamam tamam gidiyor gidiyor bir dakika. O da molotof atıyor.
O da çekti.
Bomba da olur.
İki kişi var, iki kişi var abi orada. Kaçtılar? Dışarıda altta.
Lan. Adam oraya geçti.
Üç kat, üç kat.
Aa 3 katlı girdi. Biri girdi.
Sürünüyor abi, bıraktım, onu kaldıracak Ersin abi sağ taraftan duvardan.
Gelin. O çatıya mı çıktı o?
Bu köşede mi?
Abi alt kattı şu an.
O köşede köşede.
En alt katta Ersin abi ben görebiliyorum.
Ersin Ersin.
Tam en alt katta.
Aa gördüm gördüm.
Köşede tam burada bekliyor. Pompalıyla bekliyor. Gel buraya gel buraya.
Tamam gördüm.
Aldın onu.
İkisi de yan yana abi. İkisi de yan yana. Ersin abi en
Bu başka
Nerede?
alt kat.
ekip. Bu başka ekip kanka.
Evet evet.
Kaçıyor biri. Merdivende abi. Ersin abi merdiven. Son kaldı. Son son son.
Tamam.
Öldü
Oynasana.
Tamam patladı.
galiba.
Öldü mü?
Değil mi?
Tamam.
Öldü. Bu M4'tü.
Değerli var.
Avuk bunlarda mıydı ya?
Avuk burada abi. Bunda burada. Ersin.
3x var mı fazla?
Abi bıraktım.
Yok abi. 4 lazım çok.
O Kar 98'e geçiyorum.
Beyler avuk duruyor mu?
Uzatılmış hızlı çekimi bıraktım buraya.
Avuk duruyor mu avuk?
Avuk bende.
Tamam.
4x bırakıyorum. Şöyle sayı bitti ha. Pochinki'ye çok adam indi ya.
Bayağı bir fight geçti. Bak, bu oyun güzel puan verecek kill'in az olsa bile. Çünkü full fight vardı. Kaç kill var?
11.
Oo güzel.
M249 var. Ben ona mı geçsem? Acaba? M249'a geçtim ya. Memo bıraktım Olga.
Tamam alıyorum.
Selam. Dostum vardır illa ki. Bakalım abi oraya.
Yakıt basıyorum. Bu arada eklenti verebilirim ha.
Araç var mı istiyorsan abi? Abi buna geçelim.
Tamam. AUG'un eklentileri var ha Memo. Hepsi. Tam.
Kanka bende de full.
Ha. İsteyene verebilirim.
Ne var abi beklenti?
Komp, dikey, uzatılmış hızlı çekim.
Dikey alırım abi.
Tamam. O kasıyor.
George burada.
Araç sıkıştırmışlar.
Yok dolu mu?
Evet araç var. Solda solda.
Evet balkonda abi. Balkonda adam var.
Tamam bunu durdum abi. Bakalım.
Çatıda da var.
Var mı sniper?
3 en az 3.
Bunlar zıplıyor lan. Gösterir mi bir daha? Kardeşim niye zıplıyorsunuz anlamadım ben.
Çok güzel. Abi gidelim.
Binsene. Bunlar yabancı, Türk değil zaten ha.
Kastı abi.
Alırız ya.
Kaç kişiler acaba ya?
Çok güzel. Abi molotof var istersen.
Atladım bir aşağı.
Galiba.
Zıpladı gibi.
Lan oha be.
Burada.
Lan yuh lan. Bu ne hız ya?
Demiş ya.
Eklentileri attım ben.
Bu ne zıplama sevdası onu anlamıyorum ya.
Ya bilerek yaptılar aslında ya. Burayı rushlayalım diye büyük ihtimal. Adamların materyalleri vardı ya. 3 kaldı.
Hala yedek yok ya.
Hadi bulalım, bitirelim. Oyun bitti zaten. Pochinki'de direkt bitti oyun ya. Şurada bir şey mi var? Motor.
Abi dolu olabilir ya. Burası kapalıydı. Bence içeride. İçeride içeride abi.
Bunlar kapışıyor ya.
Aynen.
Buggy var ama kalabalık değillerdir herhalde.
Oo, kenarda.
Basıyorum ufaktan.
Abi Memo gitsene Memo. Cam basıyorum Memo.
Çatıyı bir bombalayacağım da. Yo, bunların araç var. 3-3. Değilmiş.
Abi öldü.
Öldü.
O da mı öldü?
Var var hala
Son bir burada.
Var mı da?
var.
Tamam. Helal.
Aa, oyun bitti.
Aynen aynen.